Türkiye Futbol Federasyonu ile Adidas arasında üç sezonluk resmi futbol topu sponsorluğu anlaşması imzalanmıştı. Tanıtım filminde ise Galatasaray'ın Brezilyalı yıldızı Gabriel Sara yer aldı. Sambacı, yeni sezon T opuyla randevuya çıkarken eğlenceli cümleler kuruldu. Kafalar ise biraz karıştı. Puma ile çalışıyorlar çünkü Adidas, başta Fenerbahçe ve Beşiktaş olmak üzere birçok takımın forma sponsoru. Ancak bu ekiplerin arasında Galatasaray yok. Sarı Kırmızılılar, Puma ile anlaşmıştı. Peki neden tanıtım projesinde Fenerbahçe veya Beşiktaş'tan bir futbolcu yerine Gabriel Sara oynadı? Aslında bu sorunun cevabı oldukça basit. Adidas'ın sporcusu yirmi altı yaşındaki orta saha oyuncusunun kişisel olarak spor deviyle anlaşması var. Yani Sara, resmi olarak Adidas'ın sporcusu. Yıldız futbolcunun bu sebeple seçildiği iddia edildi. Sara'nın özel hayatında kullandığı bütün spor ürünleri Adidas tarafından üretiliyor.